Ben de aldım. Evet, kekliğimizi aldık. Günün ilk kınalısı. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Hey maşallah. Çok güzel bir erkek. Halis de orada. Bir tane aldı. Hey maşallah. Niğde'nin kekliği gibisi yok be. He? Sürü kalktı, bir tanesini aldık. Duble yapamadık ama önemli değil. Halis de karşıdan beni çekiyor. Maşallah o da bir tane aldı. Avımıza devam.
Epey uzak attım ama vurdum. Önüme düştü. Yola kadar çıktım ben. Dönüyoruz mu?
Ya buralarda olması lazım la. Nasıl oluyor ya? Bir tane bile kalmadı.
Devam edelim mi, dönelim mi?
Ben karşıya doğru biraz daha ilerleyip şu geçtiğimiz vadi var ya.
He, tavşan geliyor.
Oradan
Bir alttan döneceğiz. Benim aşağı.
Halis.
Aldın mı? O iş tamam mı?
Oğlum aşağıdan yukarıya tavşan koşa koşa geldi. Herhalde seni görmüş. Yanıma kadar geldi. Aldım.
İyi, tebrikler.
Evet. Maşallah. Yani bu da koç gibiymiş be. Hakikaten çok büyük değil mi? Neyse. Bir iki fotoğraf çekelim seninle deli olan. <coughs> Her tarafında kene olmuş. Hayretmiş. İntikamını alındı. Tavşan kardeş. Evet, burada da var. <coughs> Aşağı inip çıktım. Epey yoruldum. Köze keklik gömdük. Bir taraftan da patatesimiz, soğanımız pişiyor. Halis de daha bugün böyle yapalım dedi. Siz karışmayın, değmeyin bana dedi. Tamam dedik, bir şey demedik.
Sıcak. Yandım.
Eski burada.
Hayır, biraz büyük kapya yok mu?
Kolyoların içine koydum.
Ha var. Şey, pazardan alacağım. Pazarda bunlar olur.
Aslan dayım ben.
Merhaba, merhaba.
Bizim emektarımız ya. Bugün bize biraz fazla kızıyor da. Çok bağırıyor bugün.
Benim ne haddime ya kimseye kızmaya.
Ya bırak, az kaldı o değneğiyle döveceğin Halis'le biz de.
Ya bırak ne döveceğim ya.
Ben tuttum seni. Tutmadım mı Halis?
Aynen.
Ben tuttum.
Az daha inleseydiniz zaten bırakıp gidecektim.
Bak hele görüyor musun? Bak şimdi itiraf ediyor. <laughs>
Ne yapayım, bu yemek yapılacak.
Yapılacak dayıcım tabii.
Aa, yemek yapacağın zaman avı ikide bırakacağım.
Tamam dayı, haklısın. Kamerayı kapattıktan sonra gelirim senin hakkından biraz daha konuşursan.
Tamam he.
<laughs> Şimdi haklı sensin. <laughs>
Hani kaju, kajulu çerezden getir de yiyelim bana hadi.
Eyvah.
Yedin mi canım verdikler?
Ben siz, ben siz yiyorsunuz hemen kajulu şeyi.
Kajulu değil. Üzümlü.
Evet, bugün şu sarp yamaçlarda avlandık. Çok şükür burası Arizona'nın sol altındaki e, fırtına geçidi bölgesi. Kızılderili kabileleri bize kekliklerin yerlerini söyledi.
İyi çek bak. Kendininki nasıl gömmüş bak.
Dayım hakikaten ya.
Arkadaş ben kenara koydum, siz ortaya koydunuz.
Dayım bugün bize yangazlık yapıyor ya.
Yanıklık yapıyorsunuz, ondan sonra ben aşıyı buluyorum.
Doğru vallahi bak, kendisininkini közde iyi örtmüş. Halis'inki tamamen açıkta kalmış. Ayıp dayı, adam yeğenine böyle yapar mı ya? Neyse şunu kapatayım dayak yemeden. Gerçi kapatmayayım, dayak yersek elimizde kanıt olur. Dayım bizi dövdü diye. Evet. Ne diyorduk sevgili takipçilerimiz? <laughs> Bizi izlemeye devam edin. İnşallah daha nice güzel avlarda buluşmak üzere. Bu arada videoları hemen atmıyorum. Hepsini peş peşe sekiz on vuruş yapacağım inşallah. Onu da buradan söyleyeyim. YouTube canımı sıktı bu aralar. Azar azar video atacağım. Ayda bir iki falan.